Ciğerimi deli veren film replikleri part bir. Sumo Yavrucuk Tamam Mıyız filminde dünya hassas kalpler için cehennemdir diyemiyor da bakın ne diyor.
Bu kadar duygusal olma. Bırak. Ya karınca ezilse ağlamaya başlıyorsun. Çiçek açsa dünyalar senin oluyor. Görme bu kadar.
Burası dünya çiçeğim. Sen kötülükten değil iyilikten besleniyorsun. İnsanlara iyilik dağıtmaya çalışıyorsun. Onları mutlu etmeye çalışıyorsun. Sokak hayvanlarını gördüğünde onlara yardım etme isteğinin içinde alevlenmesi, sevdiğin insanları ailenin bir parçası ve bulunduğu ortamları evin sayman hep bundan. Sen belki yapılan bir şeyin kötü niyetli olmadığını düşünüyorsun ama bir bakıyorsun aslında tamamen kötü niyetli. Bazı şeyler bilmeden yapıldı zannediyorsun ama bir bakıyorsun gayet isteyerek ve bilerek yapılmış. İşte tüm o işi düşmediğinde aramayanlar, tüm sen aradığında bilerek bakmayan ya da meşgule atanlar, sonra işim vardı diyenler. Asıl mesele ne olursa olsun böyle olmaya devam etmek mi? Yoksa önünde sonunda herkesin sana davrandığı gibi davranmak zorunda kalacağını bilerek ilerlemek mi? Ne diyorsun? Hadi konuşalım.